Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizinle beraber oynayacağız. O kadar. Tek şartımız moonwalk yapmak. Yani moonwalk yapmalıyım ya da bakın. Herkesin belki dikkat çekerim. Belki squads'dan yapacağım. Squads. F beş açayım. Şu kamera touch ayarları. Customize count. Neyse. Heh, sonunda. Şimdi F beş açacağım. Beni daha iyi göreceksiniz. Moonwalk yapan Kaan. Evet. Bakın. Keşke F beşi tek tuşla açabilsek. Değil mi? Nasıl o kadar hızlı koydum?
Şu an video yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Neyse. <laughs> Kim, kim umurunda ki yani video yapıyoruz. Video yapacağım da F beşi açarım. Bu maçı kazanırsam oh, yolu yapmış. Tamam, şimdi çok kolayca easy peasy şekilde hemen mavi takıma gidiyorum. Bedlerini de alacağım inşallah. Bismillah. Arkadaşlar şu F beşi tek tuş yapabilen şey neydi ya? Ee, ya ben böyle iyiyim. <gasps> Ne? Tamam. Kolay oldu. Şimdi düşersem. Evet, şimdi kırmızı takıma doğru gidiyorum. Ha, kırmızı değilmiş ki orası. Maviye gideyim. Ben şekli adamları orada tekti. O da zaten şimdi beşlerinden ayrılıyor. Bay bay. Ne yapıyor ki? Height limit var. <laughs> Hı. Ona doğru bir şey yapacağım. Aslında kesin benden şimdi korkacak. Moonwalk yapabiliyorum diye. Bismillah.
Şimdi gelecek kesin. Hayır. Ya. Durun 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 durun. <laughs> Adam öldü zaten, yani hedefime ulaştım. Evet arkadaşlar. Şimdi daha rahat. Mavi takım gitti. Şimdi daha kolay olacak onları elemem. Nasıl elmas set oldu bu? Öldürürüm de. Bu kim oğlum? Ah. Ah. Oha, ben burada ne yapıyorum? Abi. Kaç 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 kaç. İyi ki şu blokları böyle koymuşum. Gidin. Ah. Hayır. Ya. Üf, ya adamı öldürecektim. Kaç kişi daldılar. O mavi adamı ya yok. Elmas adamı komboluyorum hatta. Kim elmas olmuş? Yani elmas olduğuna göre. Neyse. Adam geliyor. Moda odaklanmam lazım. Nerede? Bekleyin, gidiyor. Evet.
Hayır. Gel. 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 Hadi. Hadi bak. Hayır. Ya. Abi neden hep o adamı ölüyorum? Bana bir elmas set lazım ya. Ya da öldürürüm belki o adamı. Ne yapıyorlar ya onlar? O adamı şimdi ben gizlice gelip öldüreceğim. Ne yapıyor ya? Soru mu çekiyorsun? Tamam. Hadi. Öleceğim. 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 Ya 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 yeter. Ya öleceğim ya. Ya. Arkadaşlar neden benim yaptığım gibi böyle koymalısınız? Çünkü ben yani M, P, e, Pocket Edition oynuyorsunuz diye diyorum. E, çünkü o zaman parmağınız daha rahat yetişiyor ve çok stres yapmıyorsunuz. Bir dakika. Abi adam neden benden kaçıyor? Neyse. Easy. Neden ben yanlış kılıcı kullanıyorum bir de? Neden bu adam böyle elmas set? Ne yapıyor? Yes! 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 Sonunda. Adamı kaçıncı kez öldürmeyi denedim ya.
Nerede şu yeşil takım burada? Helal olsun. Bütün oyun ne yaptılarsa artık. Kaç blok koydum? Oo. Ne yapıyorsun? Gel adam gibi V S atalım. Ama adam, adam beni okluyor. İyi ki bunu kaydediyorum. <laughs> Ne yapıyor? Hayır. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Dur kanka, sakin ol. Sonunda canımı doldur. <gasps> Ne? Ne?
Ödev yapar mısın Kaan?
Ee, şu an sonunda canımı doldurabildim. Dur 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 dur. Sakın gelme. Yes. Hayır. Hayır. Ya vurdum zannettim ona. Hadi ya. Sadece Moonwalk. Java Bridge. Yes. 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 Evet. Java Bridge yaparak maçı kazandım arkadaşlar. Bay bay.